Çok defa aldandığımız olduğunu ve ispat olunmuş sonucun ilk ve bütüncül olarak ispat ettiğimizi sandığımız manada gerçekte ilk ve bütüncül olmadığını gözden kaybetmemeliyiz. Bu hata işlenir. İlkin, hususi bir konu veya konular dışında daha yüce hiçbir kavram elde edilemediği zaman. İkinci olarak bir tane kavranıldığı fakat nevi yönünden farklı nesneler halinde ismi olmadığı zaman. Nihayet gerçekte bütünün bir bölümü olan şey, ispatta bütün olarak alındığı zaman. Çünkü o zaman bu bölümün içinde bulunan hususi haller için ispat mevcut olacaktır ve bütün konulara tatbik olunacaktır. Bununla beraber ilk ve bütüncül konu ispat edilmiş olmayacaktır. İspatın şayet ilk ve bütüncül bir konu hakkında doğru ise, ilk konu hakkında böyle olması yönünden doğru olduğunu söylüyorum. Söz gelimi doğru çizgilerin birleşmedikleri ispat olunsa, bütün doğrular için bir değere haiz olduğundan ötürü bunun ispatın öz konusu olduğu farz olunabilir. Ama paralel oluşları belli bir tarzda anlaşılan açıların iki dik açıya eşitliğine değil de herhangi bir tarzda anlaşılan bu eşitliğe tabi olduğuna göre bu böyle değildir. Öbür yandan da ikizkenar üçgenden başka üçgen olmasaydı, açılarının ikizkenar olması yönünden iki dik açıya eşit olduğu zannedilecekti. Nihayet nispetlerin çevrilebildiği sayılar, çizgiler, şekiller ve zamanlar hakkında bunu ispat vasıtasıyla bütün bu kavramlar hakkında bir tek ispatta tasdik ve ispat etmek mümkün iken ayrı ayrı ispat ediliyordu. Fakat bütün bu kavramların, yani sayıların, uzunlukların, zamanların ve katıların bir tek ve aynı şey oldukları şeyi göstermek için bir isim olmadığından ve birbirlerinden nevi yönünden farklı olduklarından bu hassa her biri için ayrı ayrı tasdik ve ispat edilmişti. İspat bütüncüldür. Çünkü bu kavramların bahis konusu yükleme sahip olmaları çizgi ve sayı olmaları yönünden değil, bütüncül olarak sahip oldukları farz edilen karakteri göstermeleri yönündendir. Bunun içindir ki ister biricik bir ispat ile, ister türlü ispatlarla her birinin iki dik açıya eşit açıları olduğu her bir üçgen nevi hakkında tasdik ve ispat olunsa bile, yine iki eşkenar üçgen, eşkenar olmayan üçgen ve ikizkenar üçgen ayrı ayrı göz önünde tutulduğu müddetçe, ne sofistik tarzda bilinmediği takdirde üçgenin iki dik açıya eşit açıları olduğu bilinir, ne de bu nevilerin dışında başka bir üçgen nevi bulunmasa bile üçgenin bu hassaya bütüncül olarak haiz olduğu bilinir.
Gerçekte ne olduğu gibi alınan üçgenin bu hassaya haiz olduğu, ne de her üçgenin bundan sadece bir sayı bütünlüğü anlaşılmadığı takdirde bu hassaya haiz olduğu bilinir. Fakat şekle göre ispat etmek, gerçekte bilinmeyen hiçbir üçgen olmasa bile bütün üçgenler hakkında ispat etmek değildir. Öyleyse bilgimiz ne zaman bütüncül değildir, ne zaman mutlaktır. Apaçıktır ki bilgimiz üçgenin özü,